Evet. iki bin yirmi altının ilk gününden merhaba. <laughs> Vallahi her sene ben bir yıl sonu, bir yılbaşı video yapıyordum. Bu sene yemin ederim otuz biri ne anlamadım. Ben dün otuz biri olduğunu bile unutmuşum. Onu söyleyeyim. Zor bir yıldı benim için iki bin yirmi beş maalesef. Tabii e, benim yüzümden değil. Hep işte başkaları yüzünden zor bir yıl geçirdim. Hastalık, hasta baktık. Ee, Allah'a şükür hepsi bitti. Herkes iyi. Herkes yoluna gitti ama ben çok yorgunum. Em, çok yorgunum yani gerçekten. Tatil de yapamadım. Tatile ihtiyacım var. Em, Türkiye'ye de e, gidemiyorum şu an. Ve bir yerlere belki bir iki gün kaçarım diye düşünüyorum. Tatil kesin yapmam gerekiyor yani. Ama işte kedimin biri öldü, öbürü de evde yalnız kalmak istemiyor. Düşüncem o kedimi de alıp bir yerlere gitmek. Evet. iki bin yirmi beş arkamda kaldı ama ben inanır mısınız? Hani artık o tür o şeylere takılmıyorum. Ee, eskisi gibi yok işte yıl bitmiş, işte yıl başlamış, şunu kutlayalım, <laughs> bunu kutlayalım. Yemin ederim onda bile değilim. Çünkü neyi kutluyoruz? Sonuçta her gün başka bir şeyle karşılaşıyoruz. Yaş ilerledikçe hayat daha da zorlaşıyor. Gençken bunu anlamıyoruz ama yaş ilerledikçe bunu daha çok anlıyoruz. Ee, Bundan sonra yapacağım sağlığıma dikkat etmek, stresli ortamlardan uzak durmak istiyorum. Ee, Çünkü her yere, herkese ulaşmak artık mümkün değil. Bunu yaptığımız zaman olan yine kendimize oluyor. Tabii ki yardımsever bir insanım. Bu duygum bitmeyecek. Fakat iki bin yirmi beşte iki üç tane hasta insanla ilgilendim. Arada kedim öldü. Biraz fazlaydı yani, onu fark ettim. İnsanın kendinde gücü varken işte bu kadar her yere ulaşmaya çalışırken bir de ben sadece insan değil hayvanlara da yardım ediyorum. Türkiye'de sokak hayvanlarının sürekli Kasım ayında çıkan gelirli, her sene bir Kasım ayında devlet bir kanun çıkarıyor. İşte bu sene mesela e, yemek vermeyin <laughs> diye kanun çıkarttılar. Ya arkadaş, şimdi şöyle anlayabilirim sizin o kanununuzu. Mesela belediyeler sokak hayvanlarına belirli bölgelerde yemek verseler, O zaman da halka dese ki siz vermeyin, anlayabilirim. Ama siz hiçbir şey <laughs> vermiyorsunuz. Yemek de vermiyorsunuz. Bulduğunuzu zaten alıp barınaklara tıkayıp kanununuz var. Bir ay içinde e, barınakta hayvanlar e, eğer kimse almazsa uyutuyorsunuz. Böyle şeyler varken bir de yemek vermeyin, bu soğukta ölsün demeniz. E, yani ben devlet büyüklerime şuradan sesleniyorum. Siz şeytanlaştınız, kusura bakmayın. Bir şeytanın yapacağı bir karardır bu. Ve Sedat Peker gibi bir mafya adam yüz ton yem gönderdi. Bunu araştırdım. Gerçekten göndermiş yani. Alan insanlar var. Yani ayıp, ayıp, ayıp bir şey. Yani utanın bence. Bu utanılması gereken bir şey. <laughs> Tamam, toplamak istiyorsunuz da yemek vermeyin ne demek ya? Bu ne demek? Ya siz gerçekten e, kafayı yediniz ve insanların da kafasını yedirdiniz. Türkiye'de hiç kimse normal değil. Herkes borç harç içinde, nasıl yaşıyor bilmiyor. Biz de buralarda oradaki yakınlarımızın üzüntüsü, sokak hayvanlarının üzüntülerinden nereye ulaşacağımızı şaşırdığımız için üzüntüden kahroluyoruz. Zaten kendi problemlerimiz yetmiyor. Bir de bunlarla uğraşırken hepsi tabii ki ağır geliyor. Evet, iki bin yirmi beşte böyle geçirdik. Evet, iki bin yirmi beşe bir kere Sedat Peker damgasını vurdu. Adam yüz ton yem gönderdi. Bu gerçek yani. Evet. Herkes utansın. Ama ben çok sevindim çünkü e, çok paylaşım yapıyordum her yere ulaşamadığımız için. Şimdi buraya İsviçre toplumuna gelince. Ya arkadaş, ben normalde hep kendim zaten yardım ediyorum ama artık sıkıştım, ulaşamadım. Yani şöyle, ben herkese ulaşamam. Çok insandan yardım çağrısı geldiğinde burada da yani o zaman bir paylaşım yapıyorum Facebook'ta. Belki insanlar yardım eder diye. Bir tanesi dönmüyor. Bir tanesi. Ya bana dönmeyin ya, adamlara dönün yani. Ben sizin burada nasıl yaşadığınızı biliyorum. Ya sizin şu an barınaklara bir sürü hayvan doldurdular. Ya bir elli frank gönderseniz bir şey yapıyor. Ee, nedir o? Hani başkalarına güvenmiyorsanız bize güvenin mesela. Neyse, bunları da geçelim. Artık ben kimseden bir şey beklemiyorum. iki bin yirmi beş böyle geçti işte. Ve ben bir aydır çok uyku uyuyorum. Yani normalde ben sabah erkenden kalkan, uykuyu sevmeyen birisi olarak sürekli bir uyku içindeyim. O da işte herhalde her şey çok ağır geldi.
Ha, yılın özeti, evet. Bir de şunu söyleyeceğim. Çevremde bana trip atan insanlar var birkaç senedir. Sizin triplerinizi çekmek <laughs> istemiyorum artık. Sakın bir daha bana kimse trip atmasın. Sizin kendiniz olan güvensizliklerinizin e, sebebi ben değilim. Ne yaptıklarınıza bir bakın. Nasıl yaşadığınıza bir bakın. E, herkes kendinden sorumlu. E, beni rahat bırakın. Evet. O trip atan bir iki kişi var. Burada İsviçre'de yaşıyorlar. Yani onu söyleyeyim. Sizin tripleriniz beni ilgilendirmiyor. Sizden uzak durmaya çalıştım iki sene boyunca. Bundan sonra sizi affetmeyi düşünmüyorum. Siz de ayağınızı denk alın. Çünkü artık kimseyi çekmek istemiyorum. Çünkü olan bana oluyor. Ben herkesi alttan almaktan, bakın ben çok yoruldum. Evet. Güzel bir yıl diliyorum. Ee, yeni yıl sadece kutlamayla işte hep şöyle olsun böyle olsun değil. Yani gerçekten yeni şeyler yapın hayatınızla ilgili. Onu söyleyeyim. Eğer yapabiliyorsanız. Ee, maskelerinizi indirin bir kere. Ne olursa olsun. Şu ara ben bakıyorum. Özellikle internet ortamında maske takan çok insan var. Onları bir indirin. O interneti e, güzel şeyler için kullanalım. Maskeler için <laughs> değil. Onu da söyleyeyim. Ev kadınlarına, ben Türkiye'deki ev kadınlarına bir tavsiyem var. Lütfen kendilerinize yeni hobiler e, edinin. Yeni hobiler edinin. Hobi yapın. Yani ne bileyim, emekliyseniz bir müzik grubuna girin, yürüyüş grubuna gidin. Yani internette oturup e, sürekli e, salak salak insanların e, insanlarla uğraşmayın bence. Evet. E, erkeklere gelince siz de e, bilmiyorum, kendinize gelin. <laughs> Yani internet ortamlarını düzgün kullanmaya çalışın. Gerçi geçen okudum, bu bir geçiş dönemi. Yani Türkiye'de çok kullanılıyormuş internet birçok ülkeye göre. E, şu an bu da bittiği zaman başka bir şey gelir herhalde. Evet. Ne diyelim, iki bin yirmi altı hepimiz umarım daha mutlu oluruz. E, iki bin yirmi altıda umarım sevdiklerimizle birlikte oluruz. Bilmiyorum artık. Böyle yani.